Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videosuyla karşınızdayım. Bu videoda artık son kanolayı da biçiyoruz. Harmanı, hasadı bitiriyoruz hayırlısıyla. Bu tarladan çok büyük bir verim olacağını sanmıyorum. Çıkımda bayağı bir sıkıntı yaşamıştı bu. Dere boyu zaten. Zayiatlı bir yer. Yani seyrek kaldı. Kumsal yer. Ne kadar e, çabalasak, çok tohum da atsak biraz problem oldu. Bakalım tabii ne göreceğiz ne gelecek ama dediğim gibi çok da güzel bir verim olacağını sanmıyorum. Mesela şu şeye bakın, onda eksikli eksikli çıkmış da komşunun. Yani şuradaki kanala zaten gideceğimiz yer. Bakın ara ara yeşillikler görünüyor. Yani bir seyreklik var tarlada. Şurada ileriden bir an döneceğiz artık, yer bulacağız kendimize. Zaten makine çalıştırana kadar ben geçeyim. Evet, kanola bu arkadaşlar. Seyrekler, boşluklu yerler var. Yani problemli oldu bu bayağı. Çok da bir şey dediğim gibi beklemiyoruz. Çok aşırı kumsal. Bildiğiniz plaj kumu gibiydi yani. Kumsal da değil, plaj kumu. <laughs> Da dönecek yer yok. Şurada yolun sonunda sanırım buğday anızları var. Oralarda dönüş sağlayabiliriz. Ben de şuradan girip dönebilirim. Yavaş oğlum. Şöyle arkamızda köksal takılı. Üç dingili olan römork. Bunu dolduracağız. Artık bununla taşıma yapacağız. Evde çünkü yere döktüğümüz, garaj döktüğümüz kanolalar da var. Onları kepçeyle yükleyemiyoruz. Diğer römorklar çok yüksek. Hamıl zaten mümkün değil, çok yüksek. Ama kasayla da çok yüksek çıktı. Yani tam üç ilave ama şaseden çok yüksek araba. Öyle olduğu için de onu kepçeyle yükleme şansımız kalmıyor. Helezonla çok uğraşacağız. Kepçe en kolayı. O yüzden bunu da yükleyip yükleyip artık ben satışa götüreceğim onları.
Gördüğünüz gibi bayağı bir seyrekli. Şöyle aşağıya bir inelim. Yani yine çok kötü değil aslında. Normalde olması gereken bu. bir metrekarede dört tane kök olması lazım diyorlar. Neredeyse o sağlanmış. Tabii sık ekmeğe alıştığımız için. Şöyle aralar kötü bakın. Böyle boşluklar var. Gerçi burası iyiyiz ama seyreklik var yani. Ama şöyle kozayı çok büyük yapmış. Şu koza efsane, baksana şunun için. Bir sürü tohum var. Dere boyu en sevmediğimizden. Yani biçerken, işlerken hep kötü. Şu girinti çıkıntılar çok zor oluyor çalışması. Şurada nereye kadar? Şurada ayçiçeğine kadar gidiyor. Şöyle göstereyim. Oraya kadar gidiyor tarla. Bitkide hiç boy da yok. Alt yaprakları da yeşil. Çok garip bir durum. Yani bu da demek oluyor ki çok büyük bir verim beklememek gerekiyor. Yani şu üst kısım daha da sıkıntı olan kısım. Aşağıları biraz daha iyi. Yapacak bir şey yok. Sürekli yüksek verim biçmeye olmuyor demek ki bakın. Burası daha düşük. Seçenekler bunlar.
Şurada altta yeşil otlar yüzünden. Şurası evet bak, şunlar yüzünden makine boğuldu. Şimdi açıp boğazını temizleyeceğiz. Tamam, dur dur. Kaldırsana biraz daha. Biraz daha kaldır. Heh, kilit oturdu, tamam. Çünkü kilit önemli. Önce güvenlik. Şuradan şunu bir açalım. Durum neymiş bir görelim bakalım. Evet, şurası sarık bakın. Şu kısım balaban. Balaban sarmış. Evet. Temizleyeceğiz. Toz oldum toz. Şimdi niyeti kaldıralım. Tamam, burada işimizi bitirdik. Makineyi temizledik. Tabi biraz toz pislik. Harap olduk. <laughs> Oh. Seviliyorsun. Bakın şunların hepsi makinenin boğazından çıktı. Balabanın oradan. Bayağı bir çok anlayacağınız. Şu yeşilleri, sapları alınca birden balaban durmuş. Aslında küçük makine değil ama yine de durdu mu duruyor. Müzik. Ya sen bu makineyi nasıl tıkadın böyle? Nasıl boğdun?
Şımarıklık değil bu sefer.
Şımarma zaten. Mahvoldun.
Bu sefer kelebek hatası. Durdu durdu dur.
Mahvoldun.
Yürümedik bıçaklar. Yürümedi bir kere hop içine aldı.
Birden hepsini çekti. Tam da yeşil yerde.
Dedim sana. Ya ben sana dedim ne yapayım?
Yaptın, mahvolduk. Neyse.
Artık güzel bir yemek yiyeceğiz, belli oldu.
İnşallah da bugün yemek çektim sözde Murat'tan araba aldım.
Bugün
Murat, Murat araba aldı arkadaşlar. Ama cam kapı aç, kapı açık yapma.
sağ olun, teşekkürler. Hayır değil. Toz benden geliyor.
Bir oluyor.
<laughs> Toz benden geliyor. Sen şu üstüme.
Çok yeşil saplar ama ne yapayım.
Çok yeşil. Bu tarladaki hatayı bize anlat.
Yine, yine yüz yetmiş kilo veriyor. O yüzden bozmamıza gerek yok. Oralarda dere boyları iki yüz kırk iki yüz ellilerdedir.
Aynen öyle. Ortalaması iki yüzün üstünde.
iki yüz yine. Şimdi biz bunun atağı ne biliyor musun? Atağı geç ekim. Çok geç ekildi.
Fakat bu en son kalan tarla değil miydi?
Tabii.
En son geçekili.
Sence neden bu yine iki yüz kilo veriyor?
Neden veriyor? Seyrek diye.
Don, donda, donda. Dona yine gelmedi.
Ya dondan sonra yetişti.
Evet. Düzgün çıkmaması işi bozdu.
Ama donda da kurtardı.
Ee, düzgün ekememe, ekme işimiz. Tohum az değil, seyrek ekişimiz işi bozdu. Tarlanın çok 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 adi oluşu.
Evet.
Bak bu tarla yirmi beş dönüm, sadece beş dönüm kıymetli. yirmi dönüm çöp.
Hakikaten öyle. Bu tarla biraz problem.
Bozdu. Bana ne?
Şimdilik küçük bir hesap yapalım. Bunun kaç kilosu masraf?
Efendim.
Masrafıydı.
Tamam hesaplayalım.
Kanala'daki kaç?
Ben sana söyleyeyim, attım. At.
Ortalama bir yapsana bir matematik şimdi.
elli kilo gübre attım. elli kilo gübre attım. on dört liradan.
Evet.
Tamam mı? elli kilo on dört liradan yedi yüz T L yapar mı?
Evet.
yedi yüz T L kaç kilo, kaç ton bir şey gidiyor? otuz kilo.
Tamam.
Tohum. Tamam mı?
Evet. İlaç.
İlaç da o kadar gitsin. otuz da oraya.
altmış.
altmış.
Mazot. Mazota yaktık.
Mazota da kırk koy be. yüz kilo bunun mazot. Bunun icare saymam ben de, icare yok.
İcar yok zaten, kira yok.
He, yüz kilosu bunun masraf.
Masrafa gitti diyelim. Fazla fazla ama değil mi?
Fazla fazla hiç olmaz, o kadar yok.
Fazla fazla.
O kadar masraf yok.
Öylesine gelip gittik tarlaya, onlar da yazıyor. Hepsi dahil.
Hepsi fazlalı. Destekler bana kalır.
Fazlası. Evet. E ne oluyor şimdi o zaman yüz kilo net kar mı oluyor?
Destekler yüz kilo etler oluyor.
Yani iki yüz otuz iki yüz kırk lira.
iki yüz kırk, iki, iki yüz kırk lira diyor.
Değil vesairesi iki yüz kırk lira.
iki bin dört yüz lira.
Ya işte dönümde iki bin dört yüz lira.
Tabii.
Ayçiçeği.
Ayçiçeği hesaplayalım. Ayçiçeği zaten toplamda yüz kilo veriyor.
Ayçiçeği'den hadi iyi versin, yüz elli versin.
yüz elli verse yetmiş, yetmiş.
Bu tarla zaten seksen kilo bile vermez, o ayrı da.
Tabii.
Biz yüz elli hesaplayalım.
Bak şey düşün. Bir de bu en kötü kanola.
Bu en kötüsü canım.
Tabii.
En kötüsü için bahsediyorum zaten.
Bunu, bir de bunu hesapla, bunu böyle hesapladığın zaman şey yap. Ha şu an mesela bunu ekeceğine buğday ekseydim, beş kilo buğday alsaydım beş kilo buğday daha kârdı ama bu sefer beş kilo buğday da pek yok.
Ama dört yüz kilo buğday alsan işte o zaman aslında bu matematiğe göre buğdayla bile fitleşiyor yani.
Fide fide geliyor işte, aynı oluyor. Şu anki, şu an bu iki yüz kilo verdiği zaman dört yüz, üç yüz seksen kilo buğdaya denk geliyor.
yüz kilosu temiz kalıyor.
Benim tabii.
Ne işte onu düşünüyorsun bak.
Ama münave yapmaya ürün olmuş oluyor. Hani hep buğday eklemiyorsun.
Evet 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 çeviriyorsun. Sürekli buğday olmuyor.
Çevirince.
Ama ayçiçeği yok abi, ayçiçeği sıkıntı. Ver devir gırtlıyor, ver şuna devir.
T yüz. T bak aynı bile oldu.
Hayır. Hayır yavaş.
Çok kısalar ya, o yüzden yapıyor herhalde.
Ondan yapıyor be.
Hakikaten sıkıntı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ya burası çok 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 ama bu en benim yani böyle hayatım boyunca çekmediğim bir kanala bu.
Tam en problem olan yer zaten.
Ben bunu bozacaktım da başka sebeplerden dolayı bozmadık.
Evet. Olsun hayırlısı, yine iki yüz kilo vermesi iyi, iyi.
Olsun. Neyse. Ne gelirse. Dere boyu onu tamamlayacak yine.
Tabi dere boyu şu kısımlar.
Ama burası var ya acayip. Bir de hatamızı biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Kanola ektim. Burası vıcık bir kum.
Merdane mi?
Nereden çekmeyecek kum yeri kanolayı?
Biz merdane çektik buna.
Çektik. Çekmeseydi daha güzel olacaktı burası.
Buna çekmesek.
E bak şimdi burada kanola çıkmış. Dere boyunda kanola çıkmış.
Burada ne?
Burada çıkmış da burası, burası tam vıcık kum.
Ama çok acayip kumdu burası.
Evet.
Bir daha az işliyoruz yerleri.
Bildiğin burası şey. Evet tam e, ah doğru söylüyorsun.
Bizim o da var yani, çok aşırı işledik, kum yaptık zaten. İyice artık böyle kumun kumu oldu. Ya aslında o kötü bir şeydi.
Yapma oldu.
O yine iyiydi normalde. Merdane işte, merdane çekmemek lazımmış.
Nereden yaptığı işi mesela söylüyorum.
Ufak bir detay.
Çok aslında şu an çok zor bir şey bir tarla. Büyükler geliyor. Kelebek aç indirmek zorunda kalıyorum. Kelebek değiyor ve diğerleri büyükleri döküyor.
Aynen öyle.
Yani aslında çok karışık iş yani. Şu an aslında güzel bir biçim değil.
Çok karışık.
Yani yor, yorucu.
Son, son tarla artık bitiriyoruz.
Bir tane daha var böyle biliyorsun değil mi?
Bir tane daha mı vardı?
Gene bu işte. Bir şey gördün mü? Öbür tarlada bir namlu, namlu bırakmışım gördün mü?
Ha evet, orada da bırakmıştık. Evet.
Ha?
Evet.
O tarla masaya onun altı duruyor.
Olsun, biçeceğiz. Son yapıyoruz artık.
Ya bugün kanal bitiyor.
Yeter. <laughs> Harmanı bitirelim artık, yeter.
Ve araba. Evet. İki ay sonra.
yirmi gündür uğraşıyoruz. Bayağı sivrisinekler de çıkmış ya. Dakikada ısırdılar. Hemen kendimizi traktöre atalım.
Sonunda tarla bitti. Ee, yüz seksen iki yüz kilo arası bir verim var. Bu kadar olur. Daha dediğim gibi en sorunlu, sıkıntılı tarlaydı. Ama öyle bile olsa dediğimiz gibi yani fazla fazla yüz kilosu masraf olsa ya da yüz seksen çıktı varsayalım, seksen kilosu yerine net kar kalır. Yani ayçiçeğinden ne yaparsanız yapın çok daha iyi olur. Bakın şimdi bu ayçiçekte bunlar ne yapacak? Bunlar ne yapacak? Yani yüz kilo belki ki o tarlaya ayçiçeği ekilseydi elli yetmiş arası, yani yüz kilo da yapmaz. Öyle diyeyim ben size. Yani ne yaparsanız yapın çiçeğe kıyasla çok daha iyi. Çiçek senesi tutar, çok güzel yağış alır. Yani o zaman kanolayı geçebilir. Yani bir üç yüz kilo çiçek biçerseniz hepsini geçer. Yani demek istediğim bu. Şimdi böyle düşünce de kanola şu an için günü kurtarıyor. Buğdayla dönüşümlü de ekilebiliyor. Yani buğdayı dinlendiriyor. O yönden çok güzel. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.